Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan ee, Dinozor Adası'nın birinci bölümünü, bir tane daha bölüm var ama niye ikinci bölüm demeyebilirsiniz ama önceki bölümde yanlış ayarlar kalmış. O yüzden video yanlış oldu. T-Rex geliyor. Vuruyor. Öldüm. Arkadaşlar benim acil gelişmem gerekiyor. Acil. Hızlıca. Kır. Benim şu an acil gelişmem gerekiyor. Yoksa bu dinozorlara karşı hayatta gelemem. Bu kim? Sen kimsin? T-Rex beni öldürdü. O kimdi? Geliyor. Bunlar ne? Dinozor eti. O yiyeyim biraz. Kaç. Bu T-Rex'lerle hiç uğraşmak istemiyorum. Hemen şuradan eşyalarımı yapayım. Çabuk falan. Hemen şuradan bir tane kazma yapıp taş çağına geçeceğim. Tam taşa geldik. Şöyle kazayım. Kaç tane oldu?
Şu anlık bence yeter. Bu ne? Öldüm ama bir şey var. Arkadaşlar o ne? Yine öldüm. Arkadaşlar. Ben bu T-Rex'lerden kurtulamayacağım. Koş. Şuraya doğru kaçacağım. Kaç. Peşimi bıraktı. Ben şöyle gideceğim. Hayır. İnşallah saldırgan bir şey değildir. Şuradan gideceğim. Aşağıda oyuncu varları. Oyuncuları gösteren bir yer var. Burada köy var. Arkasında sakura ormanı var. O kim? Az önce gördüğümüz kişi. Bu kim? Arkadaşlar bunlar kim? Siz kimsiniz? O ne? Bunlar ne yapıyor? Umurlarında değil. Karşılarında dinozor var. <laughs> Umurlarında değil. Bunlar umurlarında değil ki. Var şuradan bir tane yatak alayım. Arkadaşlar benim küçük bir işim var. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şuradaki sakura ormanına gideceğim. Arkadaşlar bu seride dinozorlar var. Evcilleştirebiliyoruz da. Burada o gördükleriniz benim yeni grup arkadaşlarım. Bak biri burada.
Kanka hani ya niye oyundan ayrılıyor bu? Galiba yüzde elli attı oyundan. Arkadaşlar bunlar ne? Bunları denemek istiyorum. Birazcık biliyorum galiba ben bunların ne olduğunu. Bastım. Ne? T-Rex'im. Arkadaşlar canıma bakın. Ne? Bu ne? Dur. Şunun arabasını yok edeceğim. Şu an o beni T-Rex sanıyor. Şöyle bağırayım bir daha. Bak kaldı. Zombi vuruyor. Öldüm. Geliyor. Arkadaşlar bir tanesini daha kullanmak zorundayım. Gel gel. Ve hadi. Gel. Oyuncu mu N P C mi? Hadi gel. Gel. Öldü. Ben de sana saldırırım. Hadi. Kim daha güçlüyse. Bir de bağırayım. N P C gibi oynayayım. Bayağı iyi. Zombi yiyeceğim. Yiyeceğim seni. Yiyemiyorum. Arkadaşlar şu iğneyi de geri çek. Ama en kötü şey boşalması. Yine boşaldı şimdi. Allah'tan yatağım var. Uyuyayım. Gelme. Ödüm koptu. Koş. Hayır. Örümceğe saldır. Öldüm.
Aa. Arkadaşlar saldırıyor. Vuracağım, bekle. Creeper geliyor. Creeper patla yanında. <laughs> Ya vurma. Gel. Gel gel. <laughs> Gel. Gel gel. Buz bas. Yemiyorum. <laughs> Ah, oyun dondu. İnternet mi kötü çekiyor? O. Dur bir geri dönüş. Oh, geri düzeldi. Sonunda. Şundan biraz yiyeyim. Arkadaşlar bu iğneler. Arkadaşlar. Şimdi ben biraz odun kasacağım. Hem yapmaya çalışacağım. O topladığımı yeterli olduğunu bulunca. Arkadaşlar ben şur şurada dağ gibi bir yer var. Buranın içine yapacağım ben evimi. Yeterli olduğumu bulunca ben geliyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu bölümde bu evi bitiremem. İkinci bölümde evi bitirebilirim bence. Bu bölümde en çok bu kadar toplayabildim. Şimdi önce bir tabanını atacağım. Dur bir tane kürek yapayım. Çok acil. Bir tane kürek gerekiyor. Taş olması gerek bende. Evet.
Yapamadım ya. Çünkü buradan ne gelip ne gideceği belli olmuyor. Bu dinozorlar vurmuyor Allah'tan. Şurada taş küremizi alalım. Ve şu tamdan ortasına oyalım. Arkadaşlar ben hemen oyup geliyorum. Gel buraya. Arkadaşlar daha iyi oyabildiğim kadar oydum. Bana vurdu. Kanka sen bana nasıl vurursun? Senin evini sonraki bölümlerde T N T ile patlatacağım. Yapabilirsem. Çünkü bu bölüm hiç gelişemedim. Bak gidiyor gidiyor. Bak gel gel. Gel. Hadi. Keseceğim. Gel gel. Ah. Benim biraz da üstünde. Dalga geçiyorum şu an orada. Ya bu oyunda gözükmüyor. <laughs> Kaçımlar grup olmuş. Bu T-Rex iğnesini nereden buldu ya? Bu T-Rex iğnesi sadece bende var. Ve ben de dönüşebiliyorum. Şöyle rengimi de değiştireyim. Bu T-Rex rengi değil. T-Rex böyle olsun ya. Patla. Patla patla. Oh, canım gitmedi bile. Siz bana ne yaptınız? Ben de size aynısını yaparım. Yatağa uyumayacağım. Arkadaşlar bu arada uyudum. Bakın göstereyim. Şu an gözüktü hatta. Bakın uyudum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.